Arkadaşlar, bugün Zonguldak Baromuzun başkanlığı ve yönetim kurulunu Zonguldak Gazeteciler Cemiyeti Genel Merkezi'nde ağırlıyoruz. Zonguldak Barosu bizim için de hem ilimiz için hem bizler için de çok önemli bir baro. Önemli de görev üstleniyorlar. Yakın zamanda adli yıl açılışı yapıldı. Bizler tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Başkanımız ilk basın toplantısında Zonguldak'ta bizim Zonguldak Gazeteciler Cemiyeti ve Zonguldak'ta arkadaşlarımızla beraber yapıyor. İnanıyorum ki bugün başkanımızın bize önemli mesajları olacaktır, önemli açıklamaları olacaktır. Hem Zonguldak Barosu hem de ülke geneli il baroları yaz ayında çok hareketli ve heyecanlı günler yaşadılar. Birçok sorunları var. Bizler biliyoruz ama başkanım bugün bize gene bir bu konuda da detaylı açıklamalar yaparsa önümüzdeki sürecin nasıl olacağını hem Zonguldak Barosu'nun çalışmaları hakkında bizlere de bilgi verirse çok seviniriz. Ben bugünkü hem bizlerle olması açısından ben başta başkan ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Başkanım tekrar iyi çalışmalar diliyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun Sayın Başkanım, hoş bulduk. Değerli basın mensupları, hepinizi öncelikle sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu birliktelikten ötürü çok mutlu olduğumu da öncelikle ifade etmek isterim. Genel olarak barolarımızın ve Türkiye'nin sorunları hakkında daha çok yakın geçmişte adli yıl açılışında 1 Eylül günü Anıt'taki yaptığımız konuşmada birçok konuya değinerek açıklamalar yaptım. Soru cevap olarak onları sonrasında devam ettirebiliriz. Şöyle ifade etmek isterim. Bu Anıt'taki yaptıklarımızın üzerinden geçen sürede değişen çok önemli bir gündem olmadı. Sadece Cumhurbaşkanımızın terör örgütü üyesi olan avukatların mutlaka meslekten men edilmeleri gerekir diye bir yasa hazırlanması yönünde telkin ve tavsiyeler oldu bu arada. Bu konuya kısaca değinmek isterim. Zaten terör örgütü üyesi olanların avukatlık yapması mümkün değildir. FETÖ terör örgütünden mahkum olanlar bizde de etkin pişmanlıktan istifade etse dahi, hakkında hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı verilse dahi disiplin kuruluna sevk edilmek suretiyle meslekten men kararı verilmektedir. Mahkemece verilen ceza süresince.
Bir yasal düzenleme yapılmasına bizce bu konuda gerek yok. Çünkü Avukatlık Kanunu 5. maddesi çok açık. Hepsini saymış. Hangi suçları işleyenler, hangi sürede suç işleyenler, bunların avukatlık yapıp yapamayacakları konusunda, kesinlikle yapamayacakları konusunda 2 yıldan fazla ceza alanlar, onun dışında bir sürü terör örgütü üyesi olmak, güveni kötüye kullanmak vesaire gibi böyle dolandırıcılık, yüz kızartıcı suçlardan mahkum olanlar avukatlık yapamazlar. Zaten barolar olarak biz bunların takipçisiyiz. Çok etkin bir disiplin kovuşturma sistemimiz bizim mevcut esasen.
Buyurun.
Yani öyle dışarıdan görüldüğü gibi bir başıboşluk, bir boşluk kesinlikle yok. Ayrıca Avukatlık Kanunu'nun 134, 135, 136. maddeleri de hangi hallerde hangi cezaların verileceğini açıkça net olarak ifade etmiş. Onun için böyle bir düzenlemeye gerek yok. Zaten müsterih olsun, halkımız da müsterih olsun. Bu tarz terör örgütü üyesi olan herhangi bir avukat aramızda mevcut değildir. Hiçbir zaman olmamıştır zaten. Mesleğimiz böyle vatanını, milletini seven insanların oluşturduğu bir kuruluştur. Asla vatana, millete, devlete temelinde dinamit koyan tiplerin içinde bulunduğu bir örgüt değildir bizim avukatlık örgütümüz. Bu konu bu şekilde. Bunun dışında şunu ifade etmek isterim. Güncel olması nedeniyle bugün Barış Pehlivan'ın sanırım karar duruşması yapılacak. Barış Terkoğlu'nun. İstenen cezalar ortada, 18 sene falan civarında ceza istendi. Şimdi şunu özellikle aramızdaki ilişki, diyalog anlamında ifade etmek isterim bu Barış Pehlivan'la ilgili olarak konuyla başlamak suretiyle. Şimdi bu Barış Pehlivan malumunuz olduğu gibi kendi ifade vermeye gider. Kaçma şüphesiyle tutuklanır. Şimdi hukukun üstünlüğü diye bir kavram var. Bu hukukun üstünlüğü sizlerin hayatınızın güvencesi aslında. Nedir bu? Buradan başlayıp şöyle gelelim. Bizim bu baroları çoklu baro haline getirmek isterken yasayı değiştirmek istediler. Biz dedik ki baroların kuruluş kaynağı kanun değildir, doğal hukuktur. İnsanların zamana ve mekana bağlı olmayan eşitlik, özgürlük, yaşam hakkı gibi hakları savunmak üzere avukatlara bu yasayla görev olarak verilmiştir. Son derece kıymetli insanın doğuştan var olan hakları bunlar. Şimdi bakınız buna mahkeme gerekçe yazıyor. Ne yazıyor? İşte kaçma şüphesi. Bunlara karşı çıkan bir kuruluş barolar bütün Türkiye'de. Bu doğal hukuktan gelen gücünden kaynaklı. Bu güç belli ölçüde <clears throat> hükümetlere rahatsızlık verebilir, vermez değil. Nedenine gelince hukukun üstünlüğü ve insan hakları dediğiniz zaman birçok konuya da temas eden, Yani teneffüs ettiğimiz hava gibi temas eden bir konu olduğu için biz siyaset yaptığımızın farkında olmadan belki siyasi alana giriyoruz. Girebiliriz. Girmemizin hiçbir sakıncası yok. Neden hiçbir sakıncası yok? Biz uyarı görevi yapıyoruz bir anlamda. Son derecede kutsal bir görev. Yasa da bize bunu vermiş. Yani bu konularda bir arıza, bir hata var demektir bu açıkçası. Siz basın mensupları, hukukun üstünlüğünün tarifine geldiğimiz zaman nedir hukukun üstünlüğü? Her şeyin öngörülebilir olması. Şimdi siz neyi yazdığınız zaman hakaret olacak, neyi yazdığınız zaman tehdit olacak, neyi yazdığınız zaman şantaj olacak. Bunları bilmezseniz bu düzenin adı, bu sistemin adı hukukun üstünlüğü. Hukuk devleti olmaz. Hukukun üstünlüğü olmadığı devletin adı hukuk devleti olmaz. Yani biz ister istemez uyarı görevi bizimki sonuç itibariyle, müdahale görevi, bunları yapmak yasayla bize verilmiş görev. Biz yasal haklarımızı kullanıyoruz. Bunu özellikle ifade etmek istedim. Siz basın mensupları, yani barolar belki kamu kuruluşu görevini yapıyor ama görevini yaparken bütün insanların hayatına dokunan bazı şeyleri de beraberinde yapıyor. İnsan hakları ve hukukun üstünlüğü bağlamında. Özellikle siz gazeteciler, hani biz neticede bize düşen görevleri yaparız. Kamuda siz de haber alma, haber alma verme özgürlüğü tercihinizdir. İstediğiniz kurumun, kuruluşun davranış biçimlerini, eylemlerini verebilirsiniz gayet tabii. Ama bizim, hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Evet. Ama şunu ifade etmek isterim. Bizim konumumuzun reklama esasen ihtiyacı yok. Yani biz barolar olarak zaten uzak dururuz. Bir kamu kurumu niteliğinde kurumuz. Böyle popülist davranışların içinde asla olmayız. Siz de tabii haber alma özgürlüğünün gereği olarak gereklerini halkın aydınlatma platformunda aydınlatılması için üzerinize düşen görevleri yaparken belki bizleri biraz böyle fark edilmez de kabul edebilirsiniz. Ama fark etmelisiniz çünkü biz hayata dokunan en önemli kurumuz açıkçası. Yani hiçbir kurum inanın barolar kadar hayata dokunmuyor.